Bir sabah uyandığında belki daha tam gözlerini bile açamadan bir düşünce belirir zihninde. Bugün yapılacak çok şey var, çok işim var, belki de yetiştiremeyeceğim. O anda belki bu çok kısa bir cümle, birkaç kelime ama kalp atışların artmaya başlar. Stres tepkileri vermeye başlarsın. Ve güne daha sen başlamadan düşüncelerin başlamış olur. Hepimiz yaşıyoruz bu tarz şeyler, değil mi? Bir düşünce geliyor ve bir anda tüm gerçeklik o düşünce oluveriyor. Biz sadece bu düşünceye inanmıyoruz. Bu düşüncenin kendisi oluveriyoruz. Ama bu noktada bir soru sormama izin ver. Düşüncelerin her zaman doğru mu? Veya düşüncelerin sen misin? Bugün bu videoda zihnin derinliklerine, düşüncelere doğru bir yolculuğa çıkacağız. Amaç zihni susturmak değil ama düşünceleri fark etmek, zihnin yapısına tarafsız bir bakış atmak. Bu konuda felsefi düşünce, Budist felsefe ve sinir sistemi bize ışık tutacak. Önce kavram üzerine biraz düşünelim. Düşünce nedir? Görünürde çok basit ama cevaplaması çok zor ve multidisipliner bir kavram. Modern psikolojiye göre her gün ortalama 60 bin civarı düşünce geçiyor zihnimizden. Bazılarımızdan belki çok çok daha fazla. Ama bunların büyük bir kısmı tekrarlayan, otomatik oluşan ve bazen de negatif olabilen düşünceler. Yani zihin bir radyo gibi sürekli olarak yayın yapıyor ve biz de otomatik olarak bu radyo frekansına bağlanıyoruz. Çoğu zaman o kadar alışmış durumdayız ki artık bu radyoya, sanki arabada giderken çok kısık bir sesle orada kalmış, açık kalmış olan bir radyodaki herhangi bir şey gibi. Öyle dikkatimizi vererek dinlediğimiz, harikulade bir şarkıya kulak kesilmek gibi değil de bu düşünceler artık bizim için çok alışılmış, alelade, her zaman zaten gelip gidecek olan şeyler. Bu yüzden çok dikkatimizi vermiyoruz sanıyoruz. Ama şu anımızı şekillendiren, gerçeklik algımıza yön veren şey aslında sürekli devam eden bu düşünceler. Bazen ben yeterince iyi değilim. Bazen beni anlamıyorlar. Bazen ya başaramazsam düşüncesi. Zaten bu düşünceyle yola çıkmışken o anda başaramadığım bir şey yok. O anın içinde belki de mücadele verecek bir şey dahi yok. Ama deneyimimizi şekillendiriveriyorlar. Sanki o anda başaramamış biriyim. O anda anlaşılmamış biriyim.
Ama dönüp baktığımızda gerçekten bu böyle mi? Hayır, sadece düşünceler. Bu cümlelerin çoğu kendi kendimize yarattığımız hikayeler. Ve bu hikayeler öyle güvenilir bir kaynaktan geliyor ki direkt kendi zihnimden, dolayısıyla gerçek olmalılar gibi bir ön yargıyla ağırlıyoruz onları. Peki bu noktada şunu düşünelim. Bunu düşünen kim? Benim. Öyleyse ben düşüncelerimden ibaret miyim? Bir düşünce doğabilir, geçebilir, doğru olabilir veya yanlış olabilir. Ama eğer biz ona inanmayı seçersek, öyleyse bir duygu doğurur. Bir yandan dünyayla bağ kurma şeklimizi de etkiler. Şu anda ne yaşıyorum sorusunun cevabında bu anın deneyimini de etkiler. Duygular davranışlara, davranışlar alışkanlıklara dönüşür. Ve bir sabah belki de hiç fark etmeden kendimizi kendi kurduğumuz hikayelerden örülmüş bir kafeste buluruz. Budizm bu konuda binlerce yıldır çalışıyor. Özellikle zihnin doğasını gözlemleme pratiği Budist öğretinin de kalbinde yer alır. Ve sıklıkla kullanılan şu cümle çok ilham verici olabilir. Zihin gökyüzüdür, düşüncelerse yalnızca geçip giden bulutlardır. Bu çok güçlü bir metafor. Zihni sabit bir şey olarak değil, bir alan olarak görüyor bu metafor. Ve düşüncelerse bu alanda beliren ve kaybolan fenomenler. Meditasyon da, özellikle Vipassana meditasyonu, bu alanda beliren düşünceleri bastırmaya değil, fark etmeye dayanır. Otururuz ve düşüncelerimizi izleriz. Bir düşünce geldiğinde onu fark ederiz, onu görürüz. Sonra bunun neye benzediğini belki tanımlayabiliriz. Bu bir kaygı düşüncesi. Bu da bir tanım, bu da bir yargı. Tamam. Bunu da bir kenara koyayım. Ama onu bastırmadan ya da ona kapılmadan sadece gözlemci konumunda fark etmek. Şimdi bu noktada Budist gelenekte geçen çok anlamlı bir hikayeden bahsetmek istiyorum. Mara'ya çay ikram etmek. Mara, Budist öğretide aydınlanmanın önündeki engelleri temsil eden bir varlıktır. Sanki bir iblis gibi anlatılsa da aslında içimizdeki korkuları, kaygıları, öfkeyi, bu zorlu düşünceleri temsil eder. Yani her birimizin içinde zaman zaman köstek olabilecek o iç ses. Yetersizsin, yapamayacaksın, neden uğraşıyorsun, değmeyecek gibi gibi bunu daha da çoğaltabiliriz. Şu an aklıma gelenler bunlar. Kendi içimizde, kendi hikayelerimizle yarattığımız bir iblis. Efsaneye göre Buda aydınlandıktan sonra bile Mara onu ziyaret etmeye devam etmiş. Yani bu kötü düşünceler, kaygılar.
Ama bu hikayede Mara, kaygıların, zorlu düşüncelerin bedenlenmiş hali olarak gerçekte var olan bir kişi gibi kullanılıyor. Bir gün öğrencisi Buda'ya koşar ve haber verir, Mara geldi. Bunun üzerine Buda öğrencisine döner ve der ki, evet öyleyse ona bir çay ikram edelim. Bu söz Budist pratikte çok derin bir anlayışı ifade ediyor aslında. Zihne korku geliyor. Normalde otomatik tepkide ne yaparız? Bu düşünceyi hemen kovmaya çalışırız. Korkudan olabildiğince hızlı uzaklaşmaya çalışırız. Ve belki onu bastırmaya çalışırız. Ama bu genelde ne yapar? O korkuyu çok daha fazla büyütür. Oysa burada temsil edilen tavır şu. Korku geldi mi? Tamam, hoş geldin. Otur, birlikte çay içelim. Buradasın, görüyorum, geldin. Ve gitmene de izin veriyorum. Burada aslında korkunun geldiğini, o düşüncenin geldiğini reddetmeyerek, kabul ederek yine bilge bir tavır göstermiş oluyor. Ve var olması için ihtiyaç duyduğu süreyi tanıyor, geçmesi için de izin veriyor. O korkuya tutunup ah vah ben şundan korkuyorum, başıma bu geldi diye diye sürekli onu ruminasyona sokmaktansa, tekrar döngüsüne sokmaktansa geçiciliğine de izin veriyor. İlk farkındalık serisinde Anicca'dan, geçicilikten bahsetmiştim. Yine bunu bilerek bu tavırla yaklaştığımızda düşünceler de geliyor geçiyor ve geriye kalan zihin, bu alan ferah oluyor. Yani gelen düşünceyle savaşmak yerine onunla biraz oturmak. Kaygıyla, öfkeyle, belki yetersizlik hissiyle, hepsiyle nazikçe farkında olarak kalmak. Çünkü bazen dönüşüm savaşarak, mücadeleyle değil, çay ikram ederek başlar. Peki ya bedenimiz? Zihin sürekli konuşurken bedenimiz ne yapıyor? Bedenimizde neler oluyor? Sinir sistemi açısından baktığımızda düşüncelerimizin fizyolojik bir karşılığı var. Tehdit algısı üretmeyi alışkanlık haline getirmiş düşünceler sinir sistemimizde sempatik ağı etkiler. Nefes yüzeyselleşir, kaslar gerilir, bunu yüzümüzde görürüz, omuzlar yukarı kalkar, boyun kasları gerilir ve kalp atışı hızlanır. Beden stres tepkileri üretmeye başlar. Bu bedenin savaş veya kaç moduna girmesidir. Ve uzun süre devam ettiğinde, çünkü zihnimizle yaşıyoruz ve zihnimiz de kendi doğası gereği, mekanizması gereği düşünceleri üretmekle, olan olayları yorumlamakla sorumlu.
Eğer düşünme alışkanlığımız kaygı yönündeyse bu uzun vadede sinir sistemini de yoracak ve bağışıklığı dahi etkileyecek noktaya kadar fizyolojik geri bildirimler sağlayacaktır. Ve işte burada vagus devreye girer. Vagus bizi sakinleştiren, parasempatik sinir sistemini devreye sokan sinir hattıdır. Ve vagusun aktivasyonu için zihnin sakinleşmesi gerekir. Biraz sessizleşmesi. Mindfulness çalışmaları, farkındalık çalışmaları ve meditasyon pratikleri bilimsel olarak vagus tonusunu arttırır. Yani sadece şimdi de kalarak, nefese dönerek, düşüncelerle arama, mesafe koyarak sinir sistemimizi rahatlatabiliriz. Zihin sessizleştiğinde sinir sistemimizde derin bir nefes alır. Şimdi kısaca filozofların düşünceye ve benliğe ilişkin düşünceleriyle felsefenin kapılarını aralayalım. Descartes der ki, düşünüyorum öyleyse varım. Belki bunu pek çok yerde gördünüz, popüler kitapların ön sözü olarak. Belki bazılarınızda dövmesi var. Ama bu düşünce aslında bir kopuşun başlangıcıydı. Zihni bedenden ve içinde bulunduğu dünyadan ayırdı. David Hume itiraz etti ve dedi ki, benlik dediğimiz şey düşüncelerin ve izlenimlerin bir araya gelmiş toplamıdır ve geçici bir şeydir. Yani düşünce sabit değilse benlik de sabit değildir. Heidegger ise sessizliğin felsefi bir mekan olduğunu söyler. Der ki konuşmak varlığı saklar, sessizlik ise ortaya çıkarır. Zihnin sürekli konuşan, kendi içinde zaten gündemleri olan o konuşkan mekanizmasını düşündüğümüzde şu anın içinde olmak deneyimi aslında zihnin düşüncelerinin yarattığı illüzyon dünyasından çıkmak anlamına geliyor. Ve çağdaş düşünür Byung-Chul Han içinde yaşadığımız gürültü toplumunda sessizliğin öneminin altını çiziyor. Zihinsel sessizliği kaybettiğimize değiniyor. Sessizlik anlamsız bir boşluk değil, aslında var olmak için ihtiyaç duyduğumuz bir karşılaşma alanı. Ve bir yandan şunu da eklemek istiyorum. Bugün bahsettiğim düşünürlerin birbiriyle örtüşen ve birbirine zıt pek çok düşüncesi var kendi felsefeleri içerisinde. Ben yalnızca bugün düşünce zincirimi ilerlettiğim, Düşünmek ve benlik kavramları arasındaki paralelliklere değindim. O sessizlik belki boşluk gibi görünüyor ama bu anlamlı bir alan. Orada korkuların, kaygıların, planların, hatta belki kimliklerin bile sustuğu, dindiği bir açıklık var. Belki orada yalnızca bir nefes var. Rüzgarın yarattığı bir yaprak sesi var. Bir anlık hafiflik var. Meditasyon yönlendirmelerimde sık sık kullandığım bir benzetme var. Sürekli annesinin ilgisini çekmeye çalışan bir çocuğu düşünün. Anne bak, işte şuna bak, şunu yaptım bak, bana baksana, baksana niye bakmıyorsun diye bu ses gitgide artar, artar, belki ağlamaya kadar varır. Annesi çocuğu görüp onun varlığına onay verdiğini ona hissettirene kadar. Evet görüyorum, buradasın. İşte düşünceler de zihne bu şekilde yaklaşır. Şöyle bir şey düşünüyorum ya, bak şu var, bu var. Sanki yapamayacağız, başaramayacağız, boşuna enerji kaybetmesek mi, boşuna denemesek mi? Bak dikkat et, olmayacak gibi, şu, bu. Bir dakika. Ben buna bakmadığım sürece, onu görmezden geldiğim ya da bastırdığım sürece bu gitmiyor ki. Gitgide artıyor, yükseliyor, kendini görünür kılmaya çalışıyor ve gerekçelendirmeye çalışıyor. Öyleyse tamam, bu düşünceyi şu an fark ettim. Biraz sana bakacağım. Evet varsın, buradasın. İlgimi istiyorsun, tamam görüyorum seni. Ve o noktada düşünce dinmeye başlıyor. Çünkü her düşünce misafir. Gelecek, geçecek. Gelecek, belki biraz kalacak, sonra geçecek. Ama bir noktada geçecek. Dolayısıyla burada şefkat tavrı yine çok önemli. Şefkat duyarak yaklaşmak ve o düşünceyi bir düşman gibi görmeyip, evet şu anda var, belki bir amaca hizmet ediyor, belki beni korumak için, belki değil, büyük ihtimalle öyledir. Bir hikaye yaratıyor. Onu fark edebilirim. Biraz ilgimi verebilirim. Emin olun bu çoğu zaman yalnızca birkaç saniyelik bir ilgiye mal oluyor. Ve sonra geçmesini izleyebilirim. Kendimizi anlamanın yolu zihnimizi susturmak, bastırmak değil. Zihnimizi duymayı öğrenmektir. Ve bu da açık bir dikkat ve farkındalık gerektiren bir alışkanlık. Ve kazanılabilir. Seni bu hafta boyunca düşüncelerini fark etmeye davet ediyorum. Bir düşünce geldiğinde, ki bu çok sık oluyor ama bir tanesini belki seçebilirsin. Dur ve fark et. Evet seni görüyorum, şu anda böyle bir düşünce var de. Ve içinde bir şefkat duygusu bulabilirsen onu da al yanına, bir süre bak ve o düşüncenin geçişini izle.
Her gün yalnızca bir düşünce için bile bunu yapsan, aslında bu iç sesinle olan ilişkin için büyük bir fark yaratacaktır. Eğer bu video senin de kalbine dokunduysa, anlamlı geldiyse lütfen yorumlarda düşüncelerinle olan ilişkini paylaş. Unutma, sen gökyüzüsün, düşüncelerinse gelip geçen bulutlar. Bana destek olmak için videoyu beğenebilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.